Evet saygı değer izleyiciler. Herkese selam olsun. Herkese günaydın. Bizim dağlarda halen karlar erimedi. Hava soğuk. Ben de biraz belimi üşüttüm galiba, hastalandım. Pek formumda değilim bugün. Evet. Dağlara kar yağmış. Of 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 of, dağ başını duman sarmış. Bugün işe gidemedim. Belim çok kötü ağrıyordu. Dağın güzelliğine bakın be, maşallah. Evet. Bugün dağ başını duman almış. Evet. Herkese selam olsun. Rabbim herkesin işini gücünü rast getirsin. Bize bir şeyler yapacağız bakalım. Ben biraz üşüttüm belimi. Ben bir çay alayım. Gıtlama çayı seviyorum ben. Gıtlama şekerle. Bir çay kendime alayım. Çay içeyim bugün. Bir tatlı sürprizim var. Eğer yapabilsem, belim ağrıyor. Güzel bir tatlı yapacağım. Güzel bir tatlı yapacağım inşallah. Daha iyi olsam iki çeşit tatlı yapacağım. Şefolog Usta tatları birbirine karıştırıverecek bakalım. Nasıl olacak bakalım. Bugün sürprizlerle dolu. Belki hiçbir şey de yapmayabilirim. Çünkü çok ağrım var. Belim çok kötü ağrıyor. Bir zorlandım. Soğuktu. Cimrilik yapıyoruz. Kombiyi de fazla yakamıyoruz. Ne bileyim işte. Yanında öyle. Öyle yapıyoruz işte. Pardon, özür dilerim. Çok özür diliyorum. Çok, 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 çok özür diliyorum. Evet, sizden özür diliyorum. Ne yaptım kamerayı? Telefonu az kala düşürüyordum. Şeyi çekerken manzarayı. Manzarayı tam çekerken telefonu düşürüyordum az kala, az kala, az kala, az kala. Evet. Şöyle gıtlama şekeriyle. Şöyle gıtlama şekerimi aldım. Erzurum gıtlama şekeri. Bununla gıtlama çay içiyorum. Evet. Güzel olur. Erzurum gıtlama çayı. Şekeri. Evet. Kaynıyor, çayı bekliyorum şu anda.
Çayımı bekliyorum. Çayım çalışsın öyle. Hadi bakalım, hadi bakalım. Evet. Evet. Çayım olsun. Çayı da biraz demli içiyorum. Böyle bir Doğu gezisine falan çıkmıştık. Doğu'da görev yapmıştım daha önce. Baya baya bir çay, kaçak çay var orada. Kaçak çayı da seviyorum. Kaçak çay güzel olur. İyi demlenirse güzel olur. Evet. Çaylar. Çay güzel olur çay. Uf, kaçak çay be. Ben çay götüreyim bir. Oh be. Böyle. Gıtlama şekeriyle güzel olur çay. Evet. Yani güzel çay da güzel içerim. Severim. Çok çay içerim. Oh, çay güzel be. Soğuk havada şu kara dağlara bakarak bir çay içmek var ya. Çok güzel oluyor. Oh. Bir de ben de kendim zorlu çay yaparım. Of, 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 of. Zorlu çay yaparım ben. Oo, çay çok güzel be. İnsanın içini ısıtıyor. Oh. Oh, değerli izleyiciler. Of, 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 of. Hakkınızı helal edin. Siz de bir çay için benden. Allah'a emanet olun. Desteklerinizi bekliyoruz. Rabbim işinizi gücünüzü rast getirsin inşallah bizim de. Bizimkini de. Tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanetsiniz.
Evet saygıdeğer izleyiciler, ŞEFOLOQ Usta'nın kahvaltı zamanı. Bu bizim yöresel bir peynirimiz, kendimiz yapıyoruz. İlkbahardan yapılıp basılıp sonra sonbahardan işte salamura süresi bitince zaten kaynatılmış sütten yapılıyor. İnşallah onu da bir ara çekimini falan yapıp nasıl yapıldığını şey yaparız. Paylaşırız saygıdeğer takipçilere ve izleyicilere. Bu peynir çeşidiyle kahvaltı yapacağım. Bir de bir çeşit peynir daha var. O da bu tüm peynir benzer peynir. Bir de ŞEFOLOQ Usta'nın normal bildiğiniz beyaz peynir var. Onu da size göstereceğim. Evet saygıdeğer izleyiciler, tekrar birlikteyiz. İşte bir yöresel ekmeğimiz, işte bir peynirimiz. Bunlar ilkbaharda yapıyoruz. Yine anlattığım gibi video daha önceki videonun başında. İşte tereyağı da kendimiz yapıyoruz. Bal var, yöresel balımız. Bal da benim <laughs> peteklerim yok. Peynir de benim hayvanlarım yok ama yöreden, bölgeden süt alıyoruz. Kendimiz yapıyoruz. Bal da işte yöresel tanıdıklardan alıyoruz. Eskiden peteklerimiz vardı maalesef. Şimdi bakamıyoruz konum gereği, bulunduğumuz yer gereği. Ama düşünüyorum. Düşünüyorum bir iki petek alıp böyle yıllık bal. Aslında elimde olsa da <laughs> inek de alacağım falan da ama işte yerim, konum müsait değil. Maalesef ben hayvanları seviyorum. Böyle hayvanları seviyorum. Hayvansal ürünleri seviyorum. Ve büyük bir nimet, Rabbime hamdolsun. Hepsi de büyük nimetler. Rabbim bize lütfetmiş. Hamd senalar olsun. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Afiyetle kahvaltımızı yapalım. İnşallah güne iyi başlayalım. İnşallah bir kahvaltı falan yapayım da bir ilaç içeyim. Belki belimin ağrısı falan durur. Biraz daha rahatlarım. Allah'a emanetsiniz. Rabbim işinizi, gücünüzü rast getirsin inşallah.